Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle snowboard yarışı yapacağız. Yani parmak kaykay yarışı yapacağız. Kim ilk şuna değdirirse şu kaykayıma o kazanacak.
Evet.
Aha.
Hangisi benim kaykayım?
Bu.
Özelliği nedir acaba?
Bilmiyorum ki. Ama altları farklı.
Farklı mı ikisi de? Nasıl farklı bakayım? Vay. Bunların bir adı var mı?
Var.
Ne?
Üstünde yazıyor.
Neymiş adı?
Arkadaşlarımız okusun.
Ne yazıyor? Bird.
Snowboard.
Diğeri nedir?
Yine board. Bunun gerçek adı snowboard. Şaka yaptım, snowboard değil.
Evet.
İki saattir sizi kandırıyorum. <laughs>
Sen bizi mi kandırdın?
Evet. Ben de tam adını bilmiyorum ama parmak kaykay diye biliyorum.
Okey.
Anne.
Hangisi benim olacak?
Bu senin olsun.
Yoksa o en, en, en yavaş olan bu mu yoksa? Sen beni mi kandırıyorsun yani?
Bunu, bunu deneyelim.
Bunu nasıl kullanacağız? Bir öğret bakalım. Vay. Artistik hareketlere bak. Bir de bunu kullan. Vay, park etti.
<laughs> Aynen. Anne ilk kez oldu. <laughs>
O zaman ne yapıyoruz şimdi? Yarışıyor muyuz?
Başlıyoruz, evet.
Evet, hadi başlayalım.
<laughs>
Evet. Bir, iki,
Üç.
üç.
İlk ben değdirdim.
Evet.
Seninki daha hızlı çıktı ama. Hadi bir daha yapalım. Üç, iki, bir.
Of. Bu da bunların babası mı oluyor?
Hı hı. Benim gerçek var <laughs> şurada. Bitti. Ay, gördün mü? Arkadaşlar bakın. Bunu ters bırakacağım, böyle düşecek. İddiasına var mısınız?
Neyine giriyoruz? Tamam, varız.
Bak. Böyle bırakacağım, böyle düşecek. Arkadaşlar kesin böyle düşecek diye diyor.
Bakacağız. Hadi bakalım, yap.
Bakın bakın bakın.
Bakıyoruz, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyor? Vay. Nasıl yaptı?
Şimdi buna bakalım. Bak, ters bıraktık, hopluyor.
Aa.
Bak gör.
Oo, bir daha.
Kedi gibi.
Evet.
Hep ayağının üzerine düşüyor. Bir daha yap.
Olmadı.
Olmadı.
Ayağım, elim kaydı.
Yine olmadı.
Yine olmadı.